dokuzuncu sınıf matematik ders kitabında yer alan sayfa yirmi sekizdeki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz şöyle. Bize üç tane önerme veriliyor ve bu önermeleri dikkate alarak dört tane soru sorulmuş. Öncelikle P önermesinden başlayalım. İki basamaklı en küçük tam sayı eksi doksan dokuzdur denilmiş. Doğrudur. P önermesinin doğruluk değeri bire denktir. Camın ham maddelerinden biri kumdur. Bu ifade de doğrudur. Q önermesi yine bire denk olmalı. Bir asal sayının iki katının bir fazlası daima bir asal sayıdır denilmiş. Şimdi burada daima kelimesi söz konusu. Şöyle tek tek bir inceleyelim. En küçük asal sayımız iki. Daha sonra üç, beş, yedi şeklinde devam eden asal sayılarımız var. Ve bunları kontrol edelim. iki katının bir fazlası. iki sayısının iki katının bir fazlası beştir ve asaldır. Bu ifadeyi doğrulayan bir örnek oldu. Aynı şekilde üç için de iki katının bir fazlası yedi, beş için de iki katının bir fazlası on bir ve şu duruma kadar hepsi asal. yediye geldiğimizde ise iki katının bir fazlası on beştir ve bu cümleyi doğrulamadı. Yani daima bir asal sayı eşit olmadı. O yüzden R önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Şimdi gelelim A şıkkından itibaren sorularımıza cevap vermeye. Şimdi P şöyle denktir diyelim. P'yi bir olarak bulduk veya Q'nun değili birin değili sıfırdır. Dışında da V R önermesi var, yani sıfır. Öncelikle parantez içini yapalım. Veya bağlaçlarında önermelerden bir tanesi bir ise sonuç bire denktir. bir ve sıfır ise V önermesi için önermelerden bir tanesi sıfır olduğunda sonuç bizi sıfıra götürür. B'den devam edelim. Şimdi P gördüğümüz yere öncelikle bir yazalım. bir ve Q gördüğümüz yere yine bir. Parantez içerisinde değili veya R, yani sıfır. Önceliğimiz parantez içerisi. bir ve bir bire denktir. birin değili de şöyle sıfıra denk olacak. Öncelikle birin değili diyelim veya sıfır. Devam edelim. birin değili sıfır. sıfır veya sıfırdan da B şıkkına verilen bileşik önermenin sonucu sıfıra denktir. C şıkkına geldik. Yine denktir dedim. P'nin değili. birin değili sıfır veya R. R zaten sıfır. Parantez içerisinde veya P bir ve Q'nun değili. birin değili sıfır. Parantezimizi kapatalım ve parantezin dışında da bir değili var. Öncelikle ilk parantezin içinden başlayalım. Veya bağlacında ikisi de sıfır olduğunda sonuç sıfıra denktir. Veya diyelim.
Bu duruma geldikten sonra önce parantezin içerisine bir cevap verelim. bir ve sıfırda V bağlacında önermelerden bir tanesi sıfırsa sonuç sıfırdır. Yalnız parantezin dışında da bir değili olduğu için sıfırın değili bire denktir. Ve bire denk yapalım. Ve yine aynı şekilde veya bağlacında önermelerden bir tanesi bir olduğunda sonuç birdir. Sıra geldi Ç şıkkına. Yine P gördüğümüz yere bir yazalım. V parantez içerisinde Q gördüğümüz yere bir veya R'nin değili, sıfırın değili birdir. Parantez içerisinde öncelikle cevap verelim. bir veya bir, bire denktir. bir ve bir de yine bire denktir. Ç şıkkının cevabı da bir olmalıdır. Bu şekilde ilk sorumuza cevap vermiş olduk. İkinci sorudan devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin doğruluk değerlerini bulunuz denilmiş. Şöyle A şıkkından başlayalım. Öncelikle parantez içerisine bir bakalım. bir veya sıfır bire denktir. Veya bağlacında önermelerden bir tanesi bir ise diğerinin ne olduğunun önemi yok. Sonuç bire denktir. bir ve bir de yine bire denk olmalıdır. B şıkkına geçelim. İlk parantezimizin içerisi V bağlacında çarpma gibi düşünebilirsiniz. sıfır ile birin V bağlacı hali ne olacak? sıfır. Şöyle arada veya'mız var. Önce parantez içerisine bir cevap verelim. bir veya sıfır bire denktir. birin değili de sıfırdır. O zaman şöyle sıfır veya sıfır soruluyor. sıfır veya sıfır da sıfıra denktir. C şıkkına geldik. birin değili sıfır, sıfır ve sıfır sonuç olarak sıfıra denktir. O zaman önce sıfırımızı yazalım. Arada veya bağlacımız var. sıfır veya bir de yine bire denktir. Çünkü veya bağlacında önermelerden bir tanesi bir ise sonuçta bire denk olur. Şöyle sıfır veya bir de bire denktir. Ç şıkkına geldik. Burada iç içe parantezler var. Parantezlerin karışmaması adına şöyle en dıştaki parantezi biraz daha büyükçe yapalım. Onun dışında ondan sonra gelen parantezi biraz daha küçültelim. Şu şekilde. Ve en içteki parantezden başlayalım. Şimdi en içteki parantez bir ve bir olan kısım. V bağlacında her iki önerme de doğruysa sonuç doğru olmalı. Yani bir olmalı. Şuradan yola çıkalım. biri yine dışarıdan V bağlacıyla yine bire bağlanmış. bir ve bir yine sonuç bir olacak. Artık şöyle tek tek bir yazalım. bir ve bir ve birin değili. birin değili de sıfırdır.
Bu duruma geldikten sonra şöyle ikişerli olarak ele alabiliriz. Öncelikle bir ve bire bir bakalım. Sonuç olarak bir ve bir, bire denk ve sıfır olarak düşündüğümüzde şöyle denktir diyelim. bir ve sıfır, sıfıra denktir. Çünkü V bağlacında önermelerden bir tanesi sıfırsa sonuç da sıfırdır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki denkliklerden doğru olanın yanına D, yanlış olanın yanına Y yazınız denilmiş. Şimdi A şıkkından başlayalım. P'nin değili veya P. Şimdi A şıkkı için şunu söyleyebiliriz. Şimdi P'nin ne olduğunu bilmiyoruz. P diyelim ki bir olsun. Şimdi veya bağlacında bir ile veya birin değili olduğunda sonuç olarak sıfır olur. sıfır ile veya'yı birbirine bağladığımızda sonuç olarak cevabımız birdir. Eğer P'yi sıfır olarak kabul edecek olursak bu sefer sıfırın değili bir olur. birin değil, yani sıfırın değili bir ile e, sıfırı veya bağlacı olarak düşündüğümüzde bileşik önerme olarak sonucumuz yine birdir. O halde A şıkkı doğru olmalıdır. B ile devam edelim. Bu sefer önce parantezin içerisine bir bakalım. Şöyle P ve Q'nun değili ifadesi var. Burada De Morgan kuralı uygulanabilir. E, ve dışarıda bir değili alınması istenmiş. O halde sırasıyla alalım. P'nin değili V'nin değili veya'dır. Q'nun değilin değili Q'dur. Evet. B şıkkına verilen ifade de doğrudur. Şimdi C şıkkı ile devam ediyoruz. Burada V bağlacının veya üzerine dağılma durumu incelenmiş. Öncelikle dışarıdaki ifadeyi bir bütün olarak alınmalıyız ve bunu içeriye dağıtacağız. Öncelikle Q'nun üzerine, sonra R'nin üzerine. Önce Q ile birleştirelim. P ve Q parantez içerisinde, daha sonra P ve R şeklinde ve arada kalan bağlacı, arada kalan veya bağlacını ise bu iki parantezin arasına yazmalıyız. Şu şekilde. Sonuç olarak burada C şıkkında verilen ifade olması gerekenin gibi değil. Tam tersi. O yüzden yanlış. Ç şıkkına geldik. Şimdi Şöyle ifade edelim. Ç şıkkında P'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama yanına bir konulmuş V bağlacıyla şöyle ifade etmek mümkün. P yerine sıfır dersek sonuç sıfır olur. bir dersek sonuç bir olur. Yani sonuç aslında P'ye bağlıdır. P ne ise sonuç odur. O zaman şunu demek mümkün. P ve bir bileşik önermesi P'ye denktir. Yalnız burada bire denktir denildiği için de Ç şıkkı yanlış olmalıdır. Dördüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki bileşik önermelerin en sade halini bulunuz denilmiş. Şimdi tek tek bir inceleyelim. A şıkkından başlayalım. Öncelikle parantezin içerisindeki ifadenin değilini bir alalım. Şöyle P veya dedim. Sırasıyla değilini aldığımızda P'nin değili, V'nin değili veya'dır. Daha sonra Q'nun değili şeklinde. Ve bu noktaya geldikten sonra e, birleşim özelliği kullanılabilir. Şu şekilde e, veya'nın veya üzerinde birleşme özelliği vardır. P veya P'nin değili parantez içerisinde yazalım. Veya Q'nun değili şeklinde yazılabilir. Denktir diyelim. Parantezin içerisindeki ifadenin sonucu biri olumlu, biri olumsuz, biri bir, biri diğeri sıfır olacak. Veya bağlacında biri bir, diğeri sıfırsa sonuç birdir. bir veya Q'nun değilinde de yine veya bağlacı olduğu için ve önermelerden bir tanesi bir olduğu için, doğru olduğu için sonuç bire denktir. Q'nun değilinin ne olduğunun bir önemi yok burada. Burada bir olduğu için sonuç bir olmalıdır. B şıkkı ile devam edelim. Öncelikle parantezin dışındaki değilini içeriye bir uygulayalım. Sırasıyla P'nin değili, veya'nın değili V'dir. Q'nun değilinin değili Q'dur. Parantezimizi kapatalım ve P şeklinde. Bu duruma geldikten sonra P ile P'nin değilini buluşturabilmek adına parantezin içerisinde yer alan bileşik önermenin yerlerini değiştirelim. Çünkü V bağlacında değişme özelliği vardır. Şöyle denktir diyelim ve Q ile P'nin değili ifadelerin yerlerini değiştirelim. Q'yu başa alalım ve P'nin değili şeklinde ve P şeklinde yazabiliriz. Daha sonra V bağlacının birleşme özelliği olduğundan dolayı şu şekilde ifade etmek mümkün. Q'yu dışarıya alalım ve P'nin değili ile P'yi buluşturabiliriz. Artık ikinci parantezin içerisine baktığımızda Biri olumlu, biri olumsuz. Yani biri bir, diğeri sıfır. Ve arada V bağlacı var. V bağlacında biri bir, diğeri sıfır ise sonuç sıfırdır. Şöyle altına sıfır yazabiliriz. Şöyle tekrar denktir diyelim. Q ve sıfırda yine önermelerimizden bir tanesi sıfır olduğu için sonuç bizi sıfıra götürmelidir. Q'nun ne olduğunun yine bir önemi yok. V bağlacında önermelerden bir tanesi yanlışsa, sıfırsa sonuç sıfıra denktir. Bu şekilde C şıkkına geldik. Şöyle bu kısımları silelim ve C şıkkıyla devam edelim. C şıkkında öncelikle ikinci parantezin üstündeki değilini etki ettirelim. İlk parantezi olduğu gibi yazalım. P veya Q'nun değili ve sırasıyla etki ettirirsek P'nin değilinin değili P, V'nin değili veya Q'nun değili şeklinde. Şimdi burada verilen ifadelerde parantez içlerine bakıldığında aynı olduklarını görüyoruz. V bağlacında aynı iki ifade olursa sonuç yine o sarı olan kısımdır. Yani şöyle ifade etmek mümkün. bir ve bir sonuç bire denktir. sıfır ve sıfırda da yine sonuç sıfıra denktir. Burada verilen ifadenin ne olduğu önemli. bir ise sonuç bir, sıfır ise sonuç sıfırdır. V bağlacı için. O halde buradaki ifadede de parantezin içerisindeki ifade, yani P veya Q'nun değili ne ise sonuç odur. C'de verilen bileşik önerme P veya Q'nun değiline denktir. Ç şıkkıyla devam edelim. Öncelikle ilk parantezin üstündeki değilini etki ettirelim sırasıyla. P'nin değili veya'nın değili V'dir. Q'nun değilinin değili de Q'dur. Veya daha sonrasında P'nin değili ve Q'nun değili şeklinde. Her iki parantezin içine baktığımızda P'nin değili ve ifadelerin aynı olduklarını görüyoruz. Sanki burada ortak çarpan parantezini alır gibi yaklaşabiliriz. P'nin değili V ifadesini dışarıya alalım. Geriye kalan ifadeleri sırayla yazalım. Q veya Q'nun değili. Veya bağlacında biri olumlu biri olumsuz ise, biri sıfır biri bir ise sonuç bire denktir. O halde şöyle yazmamız mümkün. P'nin değili ve bir önermesi de P'nin değili kısmına eşittir. Çünkü V bağlacında çarpma gibi ele alabilirsiniz. Burada bir etkisiz eleman gibi düşünebilirsiniz. Çünkü P'nin değili ne olursa sonuç P'nin değilidir. P'nin değili sıfır ise sonuç sıfır, P'nin değili bir ise sonuç birdir. O halde cevabımız P'nin değili olmalıdır.
Beşinci sorumuza devam edelim. bire denk bir bileşik önerme verilmiş ve soru bizden P, Q ve R önermenin doğruluk değerlerini istiyor. Şimdi öncelikle şöyle V bağlacını bir sınır olarak kabul edecek olursak, V bağlacının sağ ve sol tarafındaki ifadelere bir bakalım. Sonucun bir olabilmesi bu yeşil olan ifadenin ikisinin de bir olmasıyla mümkün olabilir. Çünkü V bağlacının ancak ikisi de bir ise sonuç birdir. Şimdi ilk parantezin dışında bir bir var. O halde içerideki ifade sıfır olmalı ki sıfırın değili bir olsun. O zaman şu mor olan kısmı bir yazalım. P veya Q'nun değili sıfıra denktir. Bir de Q ve R önermesi de bire denk olacak. Şimdi V bağlacından yola çıkalım. V bağlacında sonucun bir olabilmesi ikisinin de bir olmasıyla mümkün. O halde buradan Q birdir, R de birdir. Şimdi madem Q bir ise Q'nun değili o zaman sıfır olacak. Ve P veya Q, P veya Q'nun değili kısmını artık sıfır yazalım. Ve sonuçta sıfır olduğunu bulmuştuk. Veya bağlacında sonucun sıfır olabilmesi ancak ikisinin de sıfır olmasıyla mümkün. P'nin de buradan doğruluk değerinin sıfır olduğunu tespit etmiş olduk. Bu şekilde üçüne cevabımızı verdik. Altıncı sorumuza devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin en sade halini bulunuz denilmiş. A şıkkından başlayalım. V bağlacını çarpma gibi ele alabiliyorduk. Eğer önermelerden bir tanesi sıfırsa sonuç sıfırdır. P'nin ne olduğunun bir önemi yok. bir de olsa sıfır, sıfır da olsa sıfırdır. Veya bağlacında ise önermelerden bir tanesi bir ise yine P'nin ne olduğunun bir önemi yok. Sonuç birdir. Yani soru bizden sıfır veya biri istiyor. sıfır veya bir de bire denktir. B şıkkıyla devam edelim. V bağlacında sıfırın bir önemi yok. P'ye bağlı olarak sonuç ortaya çıkacak. Burada P bir ise sonuç bir, P sıfır ise sonuç sıfırdır. O halde cevabımız P'ye bağlı olduğu için burada P demek mümkün. Ve P'nin değili ve bir ifadesinde de yine çarpma gibi ele alalım. P'nin değiliyle biri çarparsak P'nin değili olacak. Yani sonuç P'nin değili olmalı. V bağlacında biri olumlu, biri olumsuz, biri bir, diğeri sıfır ise sonuç sıfır olmalıdır. Yedinci sorumuza devam edelim. on dokuz Mayıs Lisesi'nde görev yapan müdür yardımcısı Selin Hanım, nöbetçi öğrenciyi çağırarak ona dokuz C sınıfından Kemal veya Yağmur'un odasına gelmesini söylemiştir.
Nöbetçi öğrenci dokuz C sınıfına girerken çağrılan iki öğrenci için arada kullanılan veya bağlacını unutmuştur. Buna göre şimdi bir kere nöbetçi öğrenci veya'yı unutuyor. Müdür hanım veya bağlacını kullanmış ve A şıkkından bir başlayalım. Nöbetçi öğrenci bağlacı ve olarak hatırlatırsa hangi olası durumların gerçekleşeceğini bulunuz denilmiş. Şimdi bir kere ve bağlacını kullanırsa nöbetçi öğrenci bu iki öğrenci de sınıftan çıkar. Sonuç olarak şöyle bir cümle söylerse, müdür hanım Kemal ve Yağmur'u istiyor derse ikisi de o, o sınıftan ayrılır. E, o halde Kemal ve Yağmur ikisi de e, ikisi de diyelim müdür odasına gider. B şıkkından devam edelim. Nöbetçi öğrenci bağlacı ya da olarak hatırlarsa hangi olası durumların gerçekleşeceğini bulunuz denilmiş. Bu sefer de ya da bağlacımız var. Şimdi sınıfa geldik diyelim ve şöyle bir duyuru yaptık. Müdür hanım Kemal ya da Yağmur'u istiyor. O halde ikisinden birinin o sınıfı terk etmesi gerekiyor. Yani ya Kemal, şöyle yanına yazalım, ya Kemal o sınıftan ayrılacak ya da Yağmur müdür odasına gider. Burada olası olan durum ikisinden yalnızca birinin sınıfı terk edeceğidir. Çünkü ya da bağlacında ya Kemal gidecek ya Yağmur. C şıkkından devam edelim. Nöbetçi öğrenci Selin Hanım'ın söylediğini doğru hatırlarsa, şimdi doğru olma durumu veya bağlacıydı. Yani eğer veya'yı doğru bir şekilde söylerse o zaman olası durumlar şu şekilde gerçekleşir. Eğer sınıfa geldikten sonra sınıfa şu şekilde bir duyuru yaparsa, Kemal veya Yağmur müdür hanım istiyor denirse o zaman sadece sadece Kemal'in sınıfı terk etmesi, sadece Kemal'in sınıfını terk edip müdürün odasına gitmesi gerçekleşebilir. Veya sadece e, Yağmur'un sınıfı terk etmesi ve müdürün odasına gitmesi de gerçekleşebilir. Veya ikisinin de aynı anda ayağa kalkıp sınıfı terk etmesi, yani müdürün odasına gitmesi olası gerçekleşebilecek durumlardan bir tanesidir. İkisi de ikisi de müdür odasına gidebilir. Bu sefer üç tane olası durum ortaya çıktı. İkisi de müdür odasına gidebilir diyelim.
Bu şekilde cevap vermek mümkün. sekizinci sorumuzda devam edelim. Öncelikle çözüm için bir alan oluşturalım. Şimdi birin değili sıfırdır. Arada ya da bağlacı var. Şöyle veya diyelim. sıfır ya da sıfırın değili de birdir. Ya da bağlacını çıkarma işlemi gibi düşünebilirsiniz. Şöyle sonuç olarak bir ya da sıfır, sıfır ya da bir denildiğinde sonuç bire denktir. birden sıfır çıkarır gibi düşünülebilir. Bir de ikisi de aynı olursa sıfır ya da sıfır, bir ya da bir olursa o zaman sonucumuz sıfıra denk olacak. Yine sanki sıfırdan sıfır çıkarır gibi, birden bir çıkarır gibi ele alabilirsiniz. Şimdi ilk parantezimizin içerisi bir olmalı. İkinci parantezimizin içerisi de birdir. bir veya bir de bire denktir. Dokuzuncu sorumuzda devam edelim. Bileşik önermesini en sade biçimde yazınız denilmiş. Öncelikle ya da bağlacını bir sınır olarak kabul edelim. Ve ya da bağlacın sağına ve soluna bakalım. Sol tarafında verilen ifadede De Morgan kuralını uygulayacak olursak P'nin değili veya Q'nun değili ifadesi yerine P ve Q önermesinin değili yazılabilir. O halde şunu yazalım. P ve Q önermesinin değili ya da P ve Q önermesi şeklinde. Şimdi denktir diyelim. Bu noktaya geldikten sonra yine e, burada ya da bağlacını sınır olarak kabul etmeliyiz ve sağına soluna baktığımızda parantez içerisindeki ifadelerin aynı olduklarını görüyoruz. Şimdi ya da bağlacında biri olumlu biri olumsuzsa sonuç olarak çıkartma işlemi gibi değerlendiriyorduk. Sonuç bire denk oluyordu. Şu şekilde eğer biri bir ya da sıfırsa sonuç birdir. sıfır ya da bir ise yine sonuç birdir. Burada dikkat edilirse biri olumlu biri olumsuz olduğundan dolayı sonuç bire denk olmalıdır. Bu şekilde kitabımızda yer alan sayfa yirmi sekizdeki soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.